Tamam. Tamam, tamam, sorun yok. Tamam, tamam. Tamam, ne haber?
Sağlıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, ben kanser hastasıyım. Bana şunu taze balık götürecek. Ne demek? Şu ben zorla aldım kayığı ya. Gelsin kayığın parasını versin delikanlıysa.
Ki başkan söyledik, bura damlarımız az ilerideydi. Sizi doğusuna batısına buraya yerleştirelim bizi söyledi bize. Biz de kayıklarımızı çektik buraya. Şimdi burada bizi mağdur durumda bırakıyorlar. Bir şey var mı ya? He, ben 12 milyar para verdim abi kayığa. Versin bana 10 milyarını alsın. 2 milyar da hibe ederim ona. Bu kadar adilik olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Yazık günah değil mi bize? Çoluk çocuğumuzla beraber burada denizi elimizden aldınız. Balıkları elimizden aldınız. Böyle bir şey var mı yani ya? Adamın Allah'tan korkusu olacak ya. Yazık günah değil mi bize ya? Ben buraya verdim. 4-5 milyar para kayıktan mı yaptım burada? Niye yaptırdın bana bunu sen? Sen bunu biliyordun burada bu işte. Ha, o zamanlar oy davası vardı. Onun için göz yumdunuz bize. Şimdi de böyle bir şey olur mu ya?
Gene oy davası var gene.
Böyle bir şey var mı kardeşim? Benim dedemin kayığı vardı. Dedem, 100 sene önce benim dedemin kayığı vardı burada ya. Bunu kimse inkar edemez. Ayıptır ya. Yazık günahtır bu millete. Söz.